Fakat fazla vefakarlık sebebiyle tamamen şeker olursan buna imkan yoktur. Yani normalde şeker olmak ne demek? Şekere hemhal olmak. Şekerin içerisinde karışmak. Yani sen bir mürşid-i kamil olursan, mürşid-i kamil olduğundan senden tatlılık gitmez. Yani bu artık sen o makama eriştin. O makama erişince sendeki haller, sendeki tecelliyatlar gelip geçici değildir. Artık bundan normalde o bir makama erişen, yani mürşid-i kamil olan bir kimsedeki tatlılık geçici bir tatlılık değildir. Onun üzerindeki hoşluk geçici bir hoşluk değildir. Onun üzerindeki manevi tecelliyatlar geçici bir manevi tecelliyat değildir. Yani normalde o kimseden de bunlar ayrılmaz. Yani neden? Çünkü o cemalinde fena oldu. Cemalinde fena olduğu için o belirli bir makama geldi. O fenayı yaşayınca artık o makamdan sonra geri dönüşü yok. Nasıl peygamberler peygamberlikten geri dönüşleri yok. Onlar bir makam sahibi. Makam sahibi olunca onun peygamberliğinin son da bulmuyor. Peygamberlikleri devam ediyor. Tabi o normalde mürşid-i kamillerin kutup seviyesinde olanlar da onlar da bir makama erişiyorlar. Peygamber değiller, oradan geri dönüşleri vardır ama geri dönüşü olan görülmemiş o bu zamana kadar. Normalde işte o geçici manevi tecelliyatlara mazhar olanlar o kalıcı maneviyatların numunesi gibi. Hani ne diyorlar yeni siz fragman mı diyorsunuz? Hani fragmanı gibi. O manevi haller o makama eriştildiğinde kalıcı olmanın hali. Hani bir kimse rüya görüyor, rüyasında cenneti görüyor. Rüya görüp de rüyasında cenneti görünce cennetin varlığına karşı içinde bir delil oluyor. Veya cehennemi görüyor rüyasında, cehennemin varlığına delil oluyor. Aslında rüyadaydı o. Ama o normalde onun varlığına delil olmuş oldu. Bir mesela bazen dervişlerin üzerinde görülür, bir mürşid-i kamilin makamında göreceği rüyayı görür. O rüya ona delil olmuş olur. Gelecekte delil ona. Yani o rüya ona hüccet oldu, delil oldu. Veyahut da manevi hallerle alakalı, tecelliyatlarla alakalı bir kimse rüya görür. Ne bileyim zikrullah'ta bir hal yaşar, bir hal gösterilir. Onun normalde hakikatte var olduğuna işarettir. Onun delilidir. Ama bunlar normalde gelip geçici olursa bir hal olur. Ama Mürşid-i kamiller burada kendi üzerlerinde şeker olmuşlardır. Şeker olduklarından dolayı şeker ayrı, o ayrı değildir. Bu neye benzer? Çayın içerisine şeker koydun. Çayın içerisine şeker koyunca artık onun o şekeri çaydan ayırman mümkün değil. Tatlandı. Onu ayırmanız mümkün değil. Bu da bunun gibi bir şey.